Evet arkadaşlar, 40 yama yorganımızı bu şekilde çalışıyoruz. Küçük parça altta, büyük parça üstte. Burada pile verip bu şekilde katlıyorum. Üç köşesini aynı bu şekilde katlayıp dikiyoruz. Sonra bunları bir düz bir desenli olarak bu şekilde birleştiriyoruz. Bu eni 10 taneden oluşuyor. 10 tane ekliyorum. 5 desenli, 5 düz ekliyorum. Eni 10 sıra olacak bunlardan. Boyu 13 sıra olacak. Bu şekilde ekliyoruz birbirine. Şimdi bu diktiklerimizi bu şekilde birleştiriyoruz. Kenarlarını dikerek. Sonra içlerini dolduracağız bunların. Tekrar kapatacağız buralarını pile verip. Evet, şimdi yorganımızın tekrardan buralarını pile yapıp bu şekilde kapatıp birleştiriyoruz. Birbirine ekliyoruz. Aynı şekilde üst üste koyuyoruz. Her kenarını böyle bu şekilde pile yapıp kapatıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi bu şekilde bunları birleştiriyoruz. Dikişleri birbirine denk getiriyoruz. Bir de tabii ki bu dikişler görünmemesi için dikkat ediyoruz. Dışarıda kalmasın. Bir de buraları birbirine denk getiriyoruz. Şu dikişleri. Bu şekilde yorganımızı birleştiriyoruz.